Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ne yaptık anneciğim bugün?
Dondurma.
Dondurma yaptık. Tabii bugün yapmadık.
<laughs>
<laughs> Bir hafta oluyor ama yeni paylaştık. Gerçekten çok güzel, efsane bir dondurma. Gerçeklerden daha güzel değil mi anneciğim?
Evet.
Evde ev yapımı Maraş dövme dondurma, sütlü dondurma tarifimiz ve tarifimize geçelim.
Anne, dünyanın en güzel dondurması.
Evet, Yusuf da çok sevdi arkadaşlar.
Hı.
Önceden pişirmiş olduğum 1 kilo sütümü tencereme aldım. Bir su bardağı şekerimi ilave ettim. Keçi sütü ile çok güzel olur ama herkes keçi sütü bulamaz. Ben de bulamadım.
Evet.
Ama sonra <laughs> bulunca keçi sütünden de yapacağım arkadaşlar. Sütçünüz varsa sütçüden alabilirsiniz. Marketteki günlük sütlerle de çok güzel olur. Hepsinden de olur.
Evet.
Değil mi anneciğim? Keçi sütü şart değil. Gerçekten çok güzel oldu dondurmamız. Bir yemek kaşığı şekerim var. Tabağıma almıştım. Ve salep. Biliyorsunuz arkadaşlar, salep çok pahalı. Ama önemli değil. Ben bu salebi 5-6 TL'lik aldım. Yeterli oluyor. Hatta bir yemek kaşığı doluya yakındı. Ama yarım yemek kaşığı da 1 kilo süte yeterli olur arkadaşlar. Çilekli dondurma da yapmıştık değil mi anneciğim? Yusuf da onu çok sevmişti. Onda salep yoktu. Çok kolaydı. Ama bir de salepli çilekli dondurma yapalım değil mi anneciğim? Önemli bir püf noktası arkadaşlar. Ne Yusuf, önemli bir püf noktası? <laughs> Salep ve şekeri karıştırmak güzel. Eze eze böyle karıştıralım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen sütümüzü ilave edelim. Güzelce karıştıralım.
Hı.
Ve ocağımızı alalım hemen. Ne oldu anneciğim?
Dünyanın en güzel dondurması gerçekten.
Evet, Yusuf çok sevdi. Sakız gibi hiç buzlanma yapmayan, çocuklarımıza rahatlıkla yedirebileceğimiz.
Evet, dondurma çok güzel ya. Çok güzel.
Değil mi anneciğim?
Hı.
Orta ateşte karıştıra karıştıra pişirelim arkadaşlar. Önemli bir püf noktası da mutlaka savurma işlemi yapmayı unutmayalım. 1-2 tur karıştırıyorum ve savuruyorum. Bu şekilde kaynayana kadar devam edelim.
Yoruldum anneciğim ya. Biraz da sen karıştır tamam mı?
Tamam.
Hadi oğlum karıştır.
Anne. Tam kıvamında olmuş.
Aferin. Biraz da savur. Hadi.
Bak.
Evet anneciğim çok güzel değil mi? Yusuf da karıştırıyor.
Evet.
Bırak.
Oh oh miş miş.
Oh, oh. Bırakmak yok ama hadi. Yoruldum ben. Bırakmayacaksın anneciğim. Kaynadı. Kaynadıktan sonra ocağımızın altını kısalım arkadaşlar. Bir 5 dakikada savurma işlemine devam edelim. 5 dakika daha kaynatalım. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Dondurmam soğuduktan sonra dolabımıza öyle kaldıracağız arkadaşlar. Ve arası gelip gidip mutlaka soğuyana kadar gelip karıştıralım ve savuralım. Dondurmamız tamamen soğudu. Üzerine streç ile kapatıp derin dondurucumuza yerleştirelim. Tabi hepimizin dolabı farklı olabilir arkadaşlar.
Evet.
Kimimizinki çabuk dondurur, kimimizinki daha geç. Mutlaka bir saat sonra kontrol edelim. 1 saat, 1,5 saat sonra karıştıralım.
Anne. Gerçekten dondurma.
Gerçekten.
Anne.
1 saat oldu bile. Ben hemen karıştırıyorum.
Anne.
Gördüğünüz gibi şimdikten
Dondurma çok güzel olacak bende.
bile sakız gibi.
Evet.
Çok güzel. Gördüğünüz gibi Maraş usulü nasıl olur anneciğim?
Köpüş gibi oluyor ya.
Böyle yukarı kaldıkça, hani ne diyeyim, sündükçe mi derler, uzadıkça uzar yani.
Hı hı. Evet.
Sakız gibi.
Ne kadar güzel olursa o kadar olacak.
Evet.
Ben elime bulaştırdım bilmiyorum.
Hemen üzerini kapatıyorum ve tekrar dolabıma kaldırıyorum.
Evet.
Bu ikinci karıştırışım arkadaşlar.
Evet, ilkinde karıştırmış.
Kıvam almaya başladı.
Anne inşallah.
Gördüğünüz gibi hiç buzlanma yok. Ve 3.
Evet.
Tabi dondurmamız kıvam almaya başladıkça karıştırması da biraz zorlaşıyor. Ağırlaşıyor çünkü. Ve bir hamur katlar gibi arkadaşlar katlama işlemi de yapalım. Ama siz benim yaptığım hatayı yapmayın. Renkli tencere ve teflon veya seramik tencere kullanmayın.
Ve 4.
Biraz tencerem çizilmiş, üzüldüm.
Evet.
Çelikte daha iyi olacak veya borcama alabilirsiniz derin dondurucuya yerleştirirken.
Ve daha çok kıvam aldı dondurmam. Bu dördüncü kez miydi? Saymayı da unuttum ya.
Bak bir.
Siz de unutabilirsiniz arkadaşlar. Ben saat kurdum. Saat başı karıştırdım. En son gece 12.30 1'de karıştırdım.
Anne bu dört.
Bir gece bekledi dolapta. Ertesi gün tükettik. Tabii 3-3 gün de tükettik yani, değil mi anneciğim?
Evet.
Dolapta bir haftada bekletebilirsiniz, ikram edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza, komşularınıza. Biz komşulara da ikram ettik değil mi anneciğim? Onlar da çok sevdi. Artık karıştırma kısmı bitti arkadaşlar. Çünkü dondurmam kıvamı aldı gördüğünüz gibi. Dövme kısmına geldi. Bir su bardağı olabilir. Şişe olabilir. Ben maden su şişesi kullandım.
Anne.
Çok rahat dövüldü. Arada karıştırdım.
Dövme kışkını mı geldi?
Evet anneciğim, Maraş'ta böyle dövme dondurma diyorlar.
Dövme.
Evet, dondurmayı dövüyoruz. <laughs> Ne kadar döversek o kadar güzel oluyor anneciğim. Arada karıştırıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tabii fazla uzamasın diye videom buraları hızlandırdım.
Anne çok hızlandırdım videoyu.
Evet, gördün mü, sakız gibi gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar.
Bana.
Sıfır buzlanma hiç olmadı. Buzlanma yok, çok güzel.
Anne videoyu çok hızlandırmışsın gerçekten.
Sakız gibi. Kokusu da çok güzel.
Evet.
Sütlü dondurmamız. Güzelce dövdükten sonra hemen buzdolabına yerleştireceğimiz kabımıza dökelim. Benim dondurma kabım vardı önceden. Onun içine boşalttım.
Evet arkadaşlar, şimdi dövdük dondurmamışı.
Evet anneciğim. Bakın çok güzel akışkan. Bayağı çıktı. 1 kilodan tartım yoktu.
Oo.
Tartmadım ama 1 kiloya yakın dondurma oldu arkadaşlar.
Evet. Çok güzel. Ben de.
Biraz da arttı. Bir de ufak kaseye aldım onu.
Anne hadi yiyelim artık ya.
Yiyeceğiz anneciğim.
Tadını çok merak ediyorum.
Evet. Dövdükten sonra biraz daha beklesin dolabımızda ve bekledi.
Evet. <laughs>
Ve bu kaba da almıştım ama onu yedik. Hatta komşulara verdik, kapının önünde dışarı çıkardık.
Anne ilk bana, ilk bana, ilk bana.
Bitti. İlk sana, ilk sana.
Çünkü ben çok merak ediyorum.
Evet anneciğim. Kesme dondurma oldu arkadaşlar. Kesmesi daha rahat oldu. Dondurma kaşığım da yoktu ama çok güzel. Keserek de ikram edebilirsiniz.
Anne hadi dondurma mı?
Yusuf da sabırsızlanıyor. Bunları senin için hazırlıyorum anneciğim.
Evet.
Bu arada külahlarımızı da süsledik. Çikolata yaptık.
Ben iki tane mi yiyeceğim dondurma?
Hindistan cevizi yaptık kenarlarına. Olmaz biri benim. Bakın arkadaşlar çok güzel rahatlıkla kesiliyor.
Evet.
Söylediğim gibi tekrar söylüyorum. Buzlanma asla yok, donma.
Bakalım mı artık tadına?
Bakalım ya.
Altında göstereyim arkadaşlara. Çok güzel oldu. Nasıl anneciğim?
Evet. Hani kırmızılı bardaktaki benim.
Sakız gibi <laughs> diyemedim. <laughs> Yiyeceğim diye. Sakız gibi arkadaşlar.
Hı hı.
Gerçekten çok güzel dövme dondurmamız. Değil mi anneciğim sütlü? Nasıl anneciğim?
Efsane. Anne, anne aynı gerçek dondurma gibi değil mi?
Zaten gerçek dondurma anneciğim.
Hı.
Hiç buzlanma yok arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. İsterseniz kesip de ikram edebilirsiniz. Gösterdim.
Anne. Bana çilekli ve çikolatalı dondurma yapar mısın?
Tamam anneciğim, çilekli dondurma yaptık. Onu değişik yaptık. O da çok kolay. Onda salep yoktu. Bunda salep var. Onu da yaparız anneciğim. Bir daha yapalım.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı
Çikolatalı da yapalım. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Deneyeceklere afiyet olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aa, puan yok mu bana?
hı.
Puanımı vermedin.
Ha, unuttum.
Hı.
Ne çekiyor?
Tamam. Koymana gerek yok. Tek eline ver.
Aslında
Hı, tamam. Çok teşekkür ederim anneciğim. Afiyet olsun canım.
anne ben hayır ama 10 puanı veriyorum ya.
Hı. Çok güzel. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın. Zilleri basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.